Güzellik kraliçesi değil. Ana kraliçe benim annem.
Allah sonumuzu hayır eyleye.
Niye öyle diyorsun şimdi anne? Niye öyle diyorsun?
Ne dedim kızım?
Tamam tamam hadi şimdi tadımız kaçmasın hadi.
Tamam baba, ben halledeceğim şimdi. Bu şey var ya bugün gelen kadın.
Şuayip.
Buralar bu civarda yani.
Şuayip.
Bir dakika baba. Şey kiralık ev bakıyormuş kendine.
Şuayip. Ulan var ya mezar taşına neon ışıklarla ben ettim siz etmeyin yazdıracağım şerefsizim ha.
Bana ne bağırıyorsun ya? Muhsin söyledi.
Ulan Muhsin'e bir sana iki Şuayip. Ulan!
Ben demedim. Ben demedim Muhsin.
Ulan!
Allah aşkına
Bir dakika Demir bir dakika. Bütün gün yoktun sen. Neler yaşadık bilmiyorsun.
Baba oğlum.
Baba dur.
Hocam ya.
Baba bir dakika.
Allah aşkına bir durun ya. Ya bir nefes alın ya. Bir seferde şurada huzurlu bir yemek yiyelim ya. Bir ona kadar sayın işinizden dur.